Bir evim var kaleden, biri da pazardadır, biri da pazardadır, biri da pazardadır. Ayrı düştüm yarımdan, bilin ki nazardandır, bilin ki nazardandır, bilin ki nazardandır. Bozuldu kale yolu, artık araba gitmez, artık araba gitmez, artık araba gitmez. Denizin suyu biter, benim dertlerim bitmez, benim dertlerim bitmez, benim dertlerim bitmez. Bağrına taş olurum, gözüne yaş olurum, gözüne yaş olurum, gözüne yaş olurum. Deli gibi severken nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum. Alışalım, alışalım, dağları dolaşalım, dağları dolaşalım, dağları dola. Aramızda yollar var, biz nasıl kavuşalım? Biz nasıl kavuşalım, biz nasıl kavu? Gör eslendim yarımı, hasret yüreği dağlar, hasret yüreği dağlar, hasret yüreği. Gözden yaş akmaz ama kalbim oturmuş ağlar. Kalbim oturmuş ağlar, kalbim oturmuş.